Binlerce yıl önce Nil'in kıyısında yükselen dev taş yapılar. İçinde firavunların yattığı söyleniyor ama dışarıda hala cevabı verilememiş bir soru dolaşıyor. Bu piramitleri gerçekten insanlar mı yaptı yoksa uzaylılar mı? Gelin bu dev yapıları birlikte çözmeye çalışalım. İşte Antik Mısır piramitleri hakkında yedi büyüleyici gerçek. iki nokta üç milyon taş, dev bir yapboz Keops piramidi. Tam iki nokta üç milyon taş bloktan oluşuyor ve her biri ortalama iki nokta beş ton. Bu blokları bugünkü teknolojimizle bile hassas şekilde yerleştirmek zor. Ancak arkeologlar, antik Mısırlıların rampalar, kızaklar ve suyla kayganlaştırılmış yollar kullanarak taşları taşıdığını düşünüyor. Yani bu yapı bir mucize değil, zeka, emek ve organizasyonun ürünü. Uzaylı teorisi, popüler ama dayanıksız bin dokuz yüz yetmişlerde Erich von Däniken gibi yazarlar piramitlerin uzaylılar tarafından inşa edilmiş olabileceğini öne sürdü. Çünkü o dönemin insanları bu kadar devasa yapılar yapamazdı, değil mi? Ama kazılar taş ocaklarını, bakır aletleri, işçi köylerini ve inşaat izlerini ortaya koydu. Yani bilimsel olarak bu yapıların insan eliyle yapıldığı net. Orion takım yıldızı ile hizalanmış Giza'daki üç büyük piramit, Orion takım yıldızının üç yıldızına hizalanmış gibi duruyor. Bu da Mısırlıların sadece mühendislik değil, astronomi bilgisine de sahip olduğunu gösteriyor. Gökyüzünü gözlemliyor, yıldızlara göre yön buluyor ve bunu mimariye yansıtıyorlardı. Mükemmel kuzey hizalaması Keops piramidi, dünyanın manyetik kuzeyine neredeyse mükemmel şekilde hizalanmıştır. Bu, bugünün pusulası bile olmadan nasıl yapıldı? Bazı teorilere göre Mısırlılar gece gökyüzündeki yıldızları izleyerek hassas yön tayini yapabiliyordu. Yani bu hizalama bir tesadüf değil, bilgi ve gözlem gücünün sonucu. İşçiler köle değildi. Hollywood filmlerinde hep köleler gösterilir. Ama kazılarda bulunan iskeletler, konutlar ve yiyecek kalıntıları bu kişilerin maaşlı işçiler olduğunu kanıtlıyor. Onlar Firavun için çalışmakla gurur duyan ustalardı. Hatta piramit duvarlarına kendi ekip isimlerini yazmışlardı. Pi ve altın oran gizemi, Keops piramidinin çevresi ve yüksekliği arasındaki oran pi sayısına üç nokta on dört çok yakındır. Ayrıca piramitlerde altın oran bir nokta altı yüz on sekiz da göze çarpar. Bu oranlar Mısırlıların ileri matematik bilgisine sahip olduğunu gösteriyor. Bu oranların bilerek mi yapıldığı yoksa tesadüf mü olduğu ise hala tartışma konusu.
Gizem bitmedi. İç odalar hala keşfediliyor, Giza piramitleri hala tam olarak keşfedilmiş değil. iki bin on yedide yapılan bir tarama çalışmasında Keops piramidi içinde bilinmeyen bir boşluk tespit edildi. Bu boşluk ne işe yarıyor? Gömülü bir oda mı? Hava kanalı mı? Bilim insanları hala bu sorunun peşinde. Yani piramitler sırlarını hala fısıldamaya devam ediyor. Tüm bu gerçekler piramitlerin bir mühendislik harikası olduğunu ve insan aklının neler başarabileceğini gösteriyor. Uzaylılar mı? Belki heyecanlı bir fikir ama gerçekte olan antik çağ insanlarının inanılmaz zekası ve inancıydı. Peki sen ne düşünüyorsun? Bu yapılar gerçekten insan aklıyla mı yapıldı yoksa bir el mi uzandı gökyüzünden? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım. Ve bu tür içeriklerin devamı için YediGerçek kanalına abone olmayı unutma.